Deniz iş adamı, işletmesini büyütmeyi hedefliyor. Yapılması gereken çok iş var. Verimliliğin ve kalitenin arttırılması, iş kazası riskinin ortadan kaldırılması, maliyetlerin azaltılması ve tedarik zincirini aksatmayacak şekilde önlemler alınması çözmesi gereken sorunlar arasında. Katıldığı toplantılarda ve fuarlarda bu sorunların üstesinden gelmek için robotlaşmanın kaçınılmaz olduğunu sık sık duyuyor. Büyük müşterileri eğer tedarikçilerden birisi olarak kalmak istiyorlarsa robotlaşmaya gitmeleri gerektiği noktasında uyarı yapıyor. Bir yandan sorunlarını çözmek, bir yandan da müşterilerini kaybetmemek isteyen Deniz hemen araştırmalara başlıyor. Network'ündeki insanlara soruyor, rakiplerini araştırıyor. Endüstriyel robot konusunda aradığı çözümün Japonya'nın ilk robot üreticisi NACHI olduğunu anlıyor. Fabrikası için en uygun otomasyon sistemine yüksek hız ve hassasiyette, entegrasyon kolaylığı ve en uygun maliyetle sahip olan Deniz, NACHI'yi tercih ederek gerek kurulum aşamasını gerekse de satış sonrası destek süreçlerini sorunsuz yönetiyor. İki yıl içerisinde tüm yatırım maliyetini karşılayarak yerli ve uluslararası müşterilerinin en güvendiği tedarikçi oluyor. Aldığı sipariş adetleri artıyor. Üretim maliyetlerini düşürüyor, sağladığı kalite standardıyla pazarda rekabetçi konuma yükseliyor. NACHI Robotics, daima en iyisi.